De görmedim. Renault'cu bir böyle şöyle bir şey yap.
Evet, hala şey.
Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre Gürsel. Bugünkü videomuzun konusu iki bin on bir model Ford Focus. Arabamız bir altı dizel doksan beygir, Focus iki buçuk diye geçer. Şöyle bir aracı gösterelim. Araç beyaz renkte. Kaç bindeydi hocam?
üç yüz.
üç yüz binde aracımız. Şöyle bir kenardan çektiğimiz zaman biraz kirli, kusura bakmayın. Alelacele oldu. Araçta çelik jantlar mevcut. Göründüğü üzere komple cam filmiyle e, bezenmiş. Ayrı, a-, aynı zamanda bir zindan paketi de diyebiliriz. Collection paketi galiba, doğru mu?
Doğru.
Collection paketi aracımız. Araç hatchback diye geçiyor. Gerçekten görüntüsü normal sedanlara göre bence daha güzel. Daha e, hoş bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Şöyle gelelim biraz. Bir bagajına bakalım. Bagajı kaç litre? Bagaj müsait mi bu arada hocam? Umarım müsait. Dedik şöyle bir açtık, evet. Gördüğünüz üzere bayağı bir malzeme alıyor. Ee, bagaj litresini bilmiyorum. Büyük, yine buraya yazarım. Şurada tutamaçlar var. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Pek rahat olmasa da. Dört cam otomatiğimiz var. Ee, şöyle bir içine geçeyim. Darlığı ve genişliğini şöyle görün. Gel böyle abi. İç hissiyatı bu şekilde. Araç manuel. beş ileri. Ee, far sistemlerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir radyo e, ayarlama yeri var. Klimamız manuel. Herhangi bir dijital klimamız mevcut değil araçta. Elektronik değil. Normal manuel el frenimiz var. Göstergesi bence yılına göre e, gayet güzel bir gösterge olduğunu söyleyebilirim. Şöyle güzel bir göstergesi var. Şimdi araç içerisine girip detaylı çektiğimizde de zaten buralarda görürsünüz. Yani aracın içerisi bu şekilde. Ferah, güzel. Aracın içerisi gayet güzel bir durumda. Rahatlı rahat. Direksiyonu, e, oturumu gayet güzel.
Doğru.
Hız sabitleyicimiz var. Onun haricinde de e, aracın içerisine geçtiğimiz zaman bir kafamızı alalım. Güzel bir sürüş gerçekleştirelim ve duruma bakalım. Devam. Tamam. Evet arkadaşlar, aracın içerisine şöyle geçtik. Şu kontağı bir göstereyim. Araçta şöyle güzel bir kontağımız mevcut. Galiba sonradan mı yapılmış hocam bu?
Aynen.
Burada Ford yazısı var ama bilemiyorum.
Yok, ekstradan kılıf.
Güzel bir dizel çalışması var. bir altı dizel aracın motoru. Şöyle ufaktan bir kaldırıp yolumuza bakalım. Bir hızlanmasına bakalım. Bir nasıl gidiyor, yol tutuşuna bakalım. Araç Ford Focus arkadaşlar. bir altı dizel doksan beygir. iki bin on bir model. Kilometremiz üç yüz otuz binde. Sağlıklı bir motor. Zaten çok kroniği olan bir motor değil. Genelde tercih edilen bir motor. Göründüğü üzere beş nokta bir litre bir yakıt tüketimi mevcut araçta. Yani dizel araçlarda bu yakıt tüketimleri gayet iyi.
Diyelim şu kemeri de takalım ve yolumuza bir çıkalım. Burada sonradan takılan bir geri görüş kamerası görüyorum galiba ve pek güzel olmasa da yine de arkaya aynaya takılmış bir geri görüş kamerası var. Bu direksiyon hissiyatı gayet güzel. Sert bir direksiyonu var. Bu da daha iyi yola oturmasını sağlıyor aracın. doksan beygir olmasına karşın araçta yüz doksan Newton metre torkumuz mevcut. Bundan dolayı da bence ilerlemesi biraz güzel. Şöyle de gittiğiniz takdirde araç gerçekten yani yılına göre bence iki bin on bir model bir araç. on dört on beş yaşında bir araç. on dört yaşındaki bir aracın yani hala mesela diri olduğunu gösteriyor. üç yüz otuz binde olmasına rağmen araç diri olduğunu gösteriyor. Yakıt tüketimi anlamında da yani dediğim gibi şu anda göstergemiz beş nokta bir gösteriyor. Genelde de zaten dört buçuk, beş, beş buçuk litrelerde yakan bir araç. Yani bu da şehir içi kullanımda, şehir dışı kullanımda, bu şehir dışı kullanımda biraz daha düşecektir. Dediğim gibi hız sabitleyicimiz mevcut. Gerçekten iki bin on bir model araçta hız sabitleyicinin olması güzel bir özellik. Şuradan aktif edip e, güzel bir şekilde yolumuza bakabiliyorsunuz. O zaten Focus'lar, özellikle de Focus iki buçuklar yol tutuşu anlamında da gerçekten çok güzel. Şurada güzel bir virajımız var, deneyecektik ama maalesef olmadı. Frenlerimiz de bu arada gayet güzel. Yani güzel bir şekilde durdurabiliyor aracı. Vites anlamında da şöyle kemikli bir yapıya sahip. Debriyajı, kalkışı, tepkimeleri üç yüz otuz binli bir araç olmasına karşın gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Yol tutuş anlamında da dediğim gibi araçta herhangi bir sıkıntı yok. Focus'lar zaten yol tutuş anlamında her zaman çok iyi olmuşlardır. Bu araçta yol tutuş anlamında gerçekten çok iyi. Direksiyon hissiyatı gerçekten çok güzel. Vites geçişleri gayet güzel. Kemikli bir yapıya sahip. Attığınız vitesi direkt hissedebiliyorsunuz. Böyle oturduğunuz zaman sizi kavrayan bir koltuk var. Direksiyon ona keza tam size dönük, tam size yönelik. Elinizin altında güzel bir direksiyonu var. iki bin on bir model, on dört yıllık eski bir araç olmasına karşı Ford'ların direksiyonları güzel, sert. Aynen, virajlara rahatlıkla girer ve şöyle bir durum var. Tepkisi anında. Direkt tepkisel bir direksiyonumuz var yani.
Bir de kontrolü kolay.
Kesinlikle. Şöyle bir bastığımız zaman da Mercedes'le diğer aracın arkasından ne yaparız bir bakalım. Bu, bu Focus için pek bir viraj değil hocam galiba, doğru mu?
Kesinlikle.
Viraj olarak görmedik bile burayı. Şurada araçlar olmasaydı gayet daha net bir şekilde denenebilirdi diyelim. Şöyle devam edelim. Yani gerçekten yolda akan bir araç. Yani yaşına göre Yani beni sal diyor hocam diyor. Yani son hız ne bu araçta bilmiyorum ama kaçlar görülüyor acaba hocam?
Yani ben hiç sonuna kadar denemedim. Benim yaptığım max yüz altmış.
yüzden yüz elli ile giderim.
yüz elli, yüz altmış.
yüz elli ile dünya turu atar mı hocam peki araç?
yüz elli ile dünya turu atar.
yüz elli ile ortalama yakıtı ne görürüz? Şehir dışında dört dört buçuk görür müyüz?
Ben daha dörtleri dört, dört dokuz gördüm, dört nokta dokuz falan da beşin, beşin altına düşmüyor ya.
Hiç görmedi mi? dört dokuz. Şu anda da beş nokta bir olarak görünüyor zaten.
Uzun yol, uzun yolda da denedim ben.
Düşmez mi? Ne yaparsan yap. Hmm.
Bunu yüzde de denedim.
Belki beygiri bir tık yüksek olsaydı, ne bileyim yüz yirmilere olsaydı.
Belki olabilir ama ben genelde e, süratli gidiyorum şehir dışı. yüz yirmi yüz otuz.
Hmm.
Ama altıyı görmedim mesela çok.
Ama güzel ilerliyor araç böyle şey yani motor nasıl derler böyle şöyle bir şey yaptığım zaman ne yaptı?
Evet, hala şey.
Güzel yaptı mesela. Şu anlık bir viraj gibiydi.
Kesinlikle. Beğendim.
Güzel. Yani Focus'ların hep derler ya viraj performansı, viraj performansı. Gerçekten öyle galiba ya.
Ford genel olarak öyle ya.
Alırsın Ford, olursun Nord mu peki hocam?
Gördüm derler, evet, ama sert bir araba.
Sert evet. O anlamda sert.
Sert bir araba. Mesela yani böyle çukur, çukurlara falan girdiğin zaman, kasislere girdiğin zaman böyle,
Ya kemikli vites dedim ya mesela. Kemikli vitesten belli zaten. O e, süspansiyon eksikliğinden, amortisör eksikliğinden kaynaklı olabilir.
ama işte onun avantajı da virajlara, aynen.
Rahat girer. Üstündeki jant on beş mi? on beş galiba. on beş ya da on altı gibi duruyor.
Çok emin değilim.
on yedi jant yaptığın zaman buna bence daha sağlam oturur. Şurada virajımız güzel mi hocam? Çok mu sert olur?
Hiç burayı bilmiyorum, görmedim.
Ben de görmedim. Renault'cu bir arkayı bir verdi gibi sanki böyle bir.
Bir verdi gibi frenlediği için ama
Frenledim ya be, o yüzden bir. Bence frenlemek yerine gazlasaydım Renault olmasaydı daha güzel olabilirdi.
dönerdi. Rahat bir şekilde çıkar.
Dönebilirdi. Gerçekten dönebilirdi.
Kor yürü.
Şöyle şundan bahsedeceğim çünkü çok parlak geldi. Sanki bir yani iki bin on bir model bir araca göre gerçekten malzeme kalitesi gayet güzel. Buralar yumuşak yani hocam. iki bin yirmi üç Golf'teki gibi.
Trim sesi duyamazsın bu arada.
Aracın iç mekan kalitesi olaraktan beğendim yani. Böyle bir de şeyi de çok güzel. Oturumu güzel aracın yani. Yani rahat bir şekilde uzun yol yolculuğu rahatlıkla yapılabilir bir araç. Zaten virajlarda dediğimiz gibi stabil ilerleyen bir araç olduğu için yani direksiyonu bıraktığınız zaman direksiyonda çok oynamanıza gerek yok. Nereye bırakırsan direksiyon orada oturuyor yani bak. Yapı anlamında sert olduğu için ne oluyor? Oturuyor yani araç. Yani şu direksiyon gerçekten çok güzel yani. Şaka maka bir yana. Şöyle birazcık basalım, şöyle bir düz gidelim bakalım ne yapıyor. Devam edelim. Yani yollar çok kalabalık şu anda maalesef. Almancı sezonu. Yani güzel dedik. Şöyle bir Bismillah dedik. Güzel sardık. Direkt ikiledim abi. Şu an altmıştayız. Üçledim.
yüz. Bunu ölçeriz koyarız. Ama bence böyle doksan beygir bir araca göre güzel ilerlediğini düşünüyorum. Şöyle de direksiyonun hissiyatı ve sertliğini gördüğünüz zaman gerçekten hissiyat anlamında güzel. Yani Focus iki buçuk sedan ile olsun, hatchback ile olsun. Bu araç hatchback diye geçiyor. Doğru mu?
Doğrudur.
Tercih edilebilen bir araç. Motor sesi anlamında var. Dizel. Ama böyle bir küçük hırıltı, böyle içeriden sizi çok rahatsız edecek bir ses gelmiyor. O da çok önemli bir araç için. Şöyle bir sağa çekelim. Dış görüntümüze bakalım. Ve daha sonrasında videomuzu sonlandıralım diyorum. Akşam görüntüsü de aracın bu şekilde arkadaşlar. Önde xenon farlar yapılmış. Göz mahveden xenonlardan galiba. Yani yapı anlamında da temiz bir araç. Öyle çok e, temiz derken yani boyası anlamında söylüyorum. Kirli olabilir evet. Biraz aceleye geldi maalesef. Ama araç anlamında gerçekten böyle diri duran, iki bin on bir model on dört yaşında bir araç olmasına karşın diri duran bir araç. Piyasası hocam bunun nedir acaba biliyor muyuz? Ortalama rakamlar verecek olursak dört yüz beş yüz bandında, temizliğine göre değişir.
dört yüz, beş yüz, altı yüze, yedi yüze kadar gidiyor ama
Bu araç üç yüz otuz binde. Boya değişen?
boya değişen sorma.
<laughs> Ne sensör ne ben söyleyeyim. Güzel araç bu şekilde. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bugünkü incelediğimiz araç bir altı dizeldi. Focus iki buçuk. Güzel bir araç inceledik. Güzel bir tanıtım oldu. Biraz aceleye geldi. Fakat iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdiden arkadaşlar yorum yapıp beğeni yapıp lütfen videoyu izlemeyi unutmayalım. Abone olalım. Takip edelim. Görüşürüz. Yapmaya devam edeyim.